Onun gibi bir sürü var. Sabahleyin iki tanesi çıktı. <laughs> Evet, bir tane gördüm geçen iki bir kadar. Sansar mıdır abi?
Kocaman kocaman bak bak bak.
Bize meraklı vatan. Olur da olur yani.
Allah fare basmış, katiller basmış, şarapçılar basmış. İzmir'in en kıymetli yeri. Ben otuz beş yaşındayım. otuz yıldır burayı biliyorum. otuz yıldır böyle. Yani ee, hem maddi değeri hem manevi değeri ne kadar yüksek bir yer. Ama yöneticilik zihniyetinden burası hep böyle. Burada belki, belki bir sürü ceset vardır. Fareleri geçin yani. Belki bir sürü ceset vardır. Yani güzel İzmir'e yakışan bir yer mi burası? Bir de bariyerleri açmışlar şimdi. Yani gelin çirkinliği görün, seçiminizi yapın gibi bir zihniyet olmuş. Allah İzmirlere akıl fikri versin diyorum ben. Bak abartmıyorum. Zaten burası bayağı derin.